Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yanımda Kadir var ve hayatta kalma moduyla bugün Minecraft oynayacağız. O zaman gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, kamerayı düzelttim. Lan beni niye itiyorsun oğlum? Şu an devam edeceğiz. Bu da kurt var, köpek. Köpek mi lan bu? Oğlum nasıl başlayış bu ya? Oğlum bütün...
Ben ağaçı çıkacağım.
Lan.
Beni sevdiler, bana yapmıyor.
Allah'ım ne oluyor? Küçük küçük küçük. Gelme oğlum, gelme oğlum, gelme.
Tabii efendim.
Oha, bunlar ağaçta da tırmanıyor. Aa, burada.
Lan bir şeyler yapıyorlar. Canavarlara dönüştüler. Keşke vurmasaydım. Lan düştüm. Öleceğim.
Ölme.
Kay bana yardım et.
Neredesin? Dur isminden bulacağım. Ha, buldum. Çık lan ağaçlar. Gel, yoldayım yolda.
Su musu yok mu ya? Bir şey yok mu? Ben bu kurtlardan nasıl kurtulacağım ya?
Bağırma lan milletin içinde!
Lan çıkın lan abimin yanına.
Oğlum çok kötü bir başlangıç oldu ya.
Yeter lan yeter! Yeter! Çıkın ortaya!
Evet arkadaşlar, ben bu kurtlardan kurtulup hemen geleceğim arkadaşlar. Kurtlardan kurtulunca tekrar geliriz.
Nasıl ha? Lan nasıl?
Evet arkadaşlar, kurtlardan kurtulmaya başladım ve burada inek var. Hemencik ineği keselim de pişiririz, bir şey yaparız. Hemen şuradan sıkıştırıp böldük.
Hadi.
Vur vur vur.
Sen gör.
Evet.
Dur bir.
Etini bana ver. Etini bana ver.
İki tane
At bana et. Şöyle atacağım ha. Attın, tamam. Aa, evet, onu da at. At. Hı. Şurada bir tane daha inek var.
attın mı?
Onu da at. Çünkü bize yiyecek çok lazım olacak arkadaşlar.
Bir tane.
Kaçma lan.
Ay,
Kaçıyor kaçıyor, tut tut tut.
havuza girdim. Oo.
Evet arkadaşlar, şu an devam edeceğiz. Odun topla. Aha. Lan vurma oğlum, vurma.
Sen
Aha koyun. Koyunu da öldük şöyle. Aha oğlum koyma lan bir sürü bu da.
valla mı?
Al al al.
Ben diğerkini aldım, sen onu al.
Bana o düşenliği bana getir.
Ha, gelsene. Yukarı çıkıyor mu kendisi?
Şuradan.
Oğlum sen bana niye?
Arkadaşlar. Şimdi oğlum canım
Öldün mü?
yeniden doğdu bakayım. Oğlum ya Kadir ya.
Tam et buldum.
Aha. Benim eşyalarımı al da kaybolmasın. Ben geleceğim yanına.
Aldım aldım. 6 tane etimiz var. Neredesin sen? Aşağıdasın.
Ya. Aha burada inekler var bir sürü. Arkadaşlar tahtadan kılıç, ne bileyim balta yapsak bile bizim işimize yine çok iyi yarar.
Çok iyi. Artık bulmamız lazım.
Tamam ya.
Neredesin? Ama
Ama bana öyle bakma ya. Oğlum bana çok tatlı bakıyor. Öldüresim geliyor ya. Ama öldüresim ya, öldürmem lazım seni. Senin etini yemem lazım.
Ama öldü mü?
Bana öldüreceğim. Oo.
Neredesin sen lan?
Dur sen geliyorum, su kenarına geliyorum.
Hemen
Benim eşyalarım sende değil mi? Az önce öldüğümde.
Evet evet.
Aldın değil mi? İyi.
6 tane etimiz var.
İyi. Pişirmek lazım da nasıl pişiririz işte.
Ben.
Sen ölüyor mu? Hadi bakalım.
Hı.
Evet arkadaşlar. Kadir eşyaları bana atana kadar kanalımıza abone olup like atmayı yorum lan.
Bana da attın lan.
Oğlum bu lan bu ne yapıyor bu?
Ben öldüm.
Senin ağzına tükürmez mi? Tüm eşyalarımız gitti.
Beni
Tam gel odan tekrar gel, eşyalarımızı alıp gel. Gel bir takip ediyor musun?
Ediyorum hadi.
Ben yolu hatırlıyorum, gel gel.
Hadi ok yapamadık. Ok yapsak var ya. Zombi bana öldü lan. Ama hayır. Ana!
Oğlum bizim var ya sabahtan tahta toplamaya ağaç toplamak lazımdı. Ağaç kesmemiz lazım diye. Şimdi gece vakti tüm yaratıklar saldırıyor ya.
Ben neredesin sen?
Benim eşyaları almaya gidiyorum.
Hı.
Geldim galiba, az kaldı.
Sana çok güzel haberim var.
Ne oldu?
Birazdan göreceksin.
Topla sen topla. Nerede öldüm? Evet. Ne oldu lan? Çabuk patlatma seni. Biz nerede öldük ya? Aha.
Ben
Ya yine öldürdü ya.
Yeter lan yeter! Yeter! Çıkın ortaya!
Oğlum. Sabah. Gel lan buraya. Hadi lan öl. Hadi. Hadi. Hayır ya. Hayır.
Senin kafanı sikeyim.
Dur ben arıyorum bekle.
Lan niye sen ölüyorsun? Ne?
Mantar aşı bunlar.
Aha. Ne oldu?
Suyun işi nedir? İşi nedir? İşi nedir?
Şimdi buradan şöyle dur. Anam ne yapıyor lan? Oğlum oradan da yapamazsın değil mi yani?
Ya çıksana oğlum.
Gel. Ana çubuk falan
Senin kafanı sikeyim.
yapmıştım. 4 tane çubuk yapmıştım. Denizin içinde çubuklar var. Onları al.
Yok ki.
Nasıl yok?
Kaybolmuş.
Denize düşünce kayboluyor galiba, öyle mi?
Yok. Bizi biz et bulduk. Onlar da kayboldu. O da bekle. Ben senin isminden görüyorum. Nerede olduğunu.
Oğlum ne yapacağız? Bir hiçbir şey yapamıyoruz ya.
O da bekle. Şu an canım 2. Abi zombi geliyor.
Lan oğlum. Ya.
Derdim ne dost. Senin
Sabah olacak şimdi işte.
sabah oldu bile ya.
Oldu mu?
Gece.
Daha oğlum. Dur.
Senin intikam anne abi senin intikamını alacağım.
Yanacaklar şimdi onlar, yanacaklar. Oğlum bak. Şimdi onlar zaten yanar yanar.
Ha doğru. Abi sen
Çubuk. Çubuk. Yok bir tane çubuk mu neydi? Yani bu kayak da lazım olur bize.
gel.
Şöyle kılıçla daha hızlı oluyor.
Sen neredesin ki? Ben seni bulamam. Sen Yavuz. Hayır.
Oğlum bunun içinden ne düşer? Ne lan bu ya?
Balık düşer. Ne diyorsun?
Gel. Lan lan. Oğlum bu saldırmıyor lan.
Evet. Yok saldırı yaklaş.
Et vardı lan az önce, et nerede?
He?
O et sende mi?
Yok.
Aha o da lan et. Bulacağım dur. Gel buraya. Ne eti bu?
He?
Ne eti bu?
Domuz eti.
Ben oğlum.
Saka saka ben nereden bileyim?
Çürük etmiş lan bu.
Hı? Aa saldırıyor.
Aa, canım azalıyor lan.
Öldüm.
Oğlum bende bir sürü eşyalar var. Ölmeyeyim.
Öldüm.
<clears throat> Şimdi şunu şöyle koy.
Öldüm.
Koy. Aha.
Heh.
Anam burada taş var lan. Buldum. Evet taş. Bir sürü taş alak. Şimdi buradan kum alak. Bize su gelmesin. Kim öldürdü lan beni? Nasıl öldüm lan ben? Nasıl oldu lan bu iş?
Bekle.
Oğlum git lan, orada bir sürü eşya var lan. Oğlum zombi gitti. Kılıç aldı lan benim eşyalarımdan. Oha.
Oha oha. Çık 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 çık.
Oğlum bu eşyaları topla lan. Topla topla.
Lan lan lan. Oğlum sen bana ne yapıyorsun ha? Lan abi.
Bu ne lan?
Ben aldım sabahı.
Lan beni kim öldürüyor?
Ya bunu
Oha lan bu nerede böyle? Aman Allah'ım ya. Oğlum bunlar da bir sürü mü? Bunlar böyle ne böyle oğlum bunlar? Atıyor lan bunlar. Bir şey atıyor böyle.
Şey sıfat diyor.
Oğlum orayı öyle kapatak da bize orada taş var lan. Taş kaynağı lazım. Bize taş lazım ya. Ha burada da taş varmış lan. Gel burada bak.
Gel.
Geliyor. Oğlum yine mi geldiler lan bunlar buraya? Oğlum siz bizden ne istiyorsunuz lan? Yürüye gidin. Allah Allah. Atıyorlar lan bunlar.
Sıfat diyor ya.
Lan şöyle kapatak da atmasınlar.
Ben kapattım.
Lan şöyle şöyle kapat. Kadir. Hemen gel oraya. Ben böyle bir yer yaptım. İçine gir.
Dur ben ağaç topluyorum.
Oğlum gel ya, hemen buraya gel. Gel burada. Bu da tüm eşyaları al gel. Al, hemen al onları gel.
Hemen gel. Böyle direkt. Kaç kaynağı var burada? Ocak yaparız, yatak yaparız, uyarız.
Bu da
Az bir şey burada geçinek. Evet arkadaşlar. Kadir yanıma gelene kadar Ali de buraya komik videolarını koysun.
Aho! Adana kebapçina, Adana kebapçina, Adana kebapçina, Urfalı isotçina, Urfalı isotçina, Antepli fıstıkçina, Antepli fıstıkçina, Xwediye paklave genina, Eva rasti eva, eva. Her bijî, her bijî.
Hadi.
dur ben koyayım.
Lan! Oğlum öldürdü beni. Hemen gidelim oraya. Hemen hemen hemen. Koyunu da al. Evet koyun tüy şey yapacağız değil mi?
Evet.
Yatak yapacağız. Ben gideyim eşyalayalım, sen git koyun şey yap. Koyunları al gel. Yiyecek miyecek al bir sürü.
Aho!
Etini al.
Adana kebapçina, Adana kebapçina, Adana kebapçina, Urfalı isotçina, Urfalı isotçina, Antepli fıstıkçina, Antepli fıstıkçina, Xwediye paklave genina, Eva rasti eva, eva.
Orada böyle maymun taş yok. İnek var lan. Nerede o? Evet. Ben ayakkabı kurtarmam lazım ya.
Her bijî, her bijî.
Hı?
Oğlum o canavar nasıl bir şey oğlum? Zombi mi nedir?
O yer canavarı.
Yer canavarı, su canavarı oğlum o. Yer canavarı ne alaka?
Nasıl canavarı?
Oğlum neresiydi lan orası?
Yavuz kılığı.
Yolu kaybettim lan. Aha bizim bu da öldüğümüz yer. Ha? Oğlum ben az önce nerede öldüm ya? Orada çok bir sürü eşyalar vardı. Bunları kurtarmam lazım. Kalp gece oluyor lan. Ya oğlum bir sürü eşya vardı, o canavar var ya.
Aşağı aşağı.
Ben kayboldum. Oğlum niye hızlı gelmedin ya?
Aha. Ama burası ya.
Neyse bakayım.
Burası.
Neyse. Ben neredeyim ya? Aman Allah'ım neye geldik ya?
Ha, şuradan yukarı çıkak işte. Oğlum şuradan kum alayım da bari. Şey yaparız. Cam yaparız.
Sen neredesin?
Cam yapılıyor değil mi bunlarla?
Bakayım.
Oğlum öldürme beni ya.
Buralar tuzak hazırlamış.
Öldürdün ya beni ya.
Tamam ya.
Aha. Buldum lan sonunda.
Abi bak sen. Bak bak. Evde bir belediye küçük ev. Tabii. Neredesin sen?
Oğlum bu nasıl alacağız biz bunu?
Ben seni göremiyorum. Neredesin sen? Neredesin?
Sen Kadir.
Hı.
Gelsene az önceki.
Tamam sabah olsun da bakarız. Sen neredesin arkadaş? Ya abi neredesin? Neredesin?
Çabuk gelmen lazım, çabuk.
Neredesin?
İsim yazmıyor mu hiçbir yerde?
Yok sen çok uzaktasın galiba.
Oğlum. Neyse. Neyse. Şimdi ne yapalım? Evet. Ne yapacaktık? Biz ocak yapacaktık değil mi? Ocak için taş lazımdı. Taş lazım.
Bir de ben kırayım.
Ne, yok sen yiyecek al gel. Koyunu yününü al. Bir de yiyecek al gel. İnek mi inek kes. Koyun kes. Yün lazım. Yatak yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk başlayınca kötüydük. Şimdi iyiyiz.
Hı. Çok iyi.
Ya evet arkadaşlar, ben buradaki taşları kesene kadar siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lan bu kırdığımız taşlar nereye gidiyor lan?
Senin kafanı sikeyim.
Ciddi mi?
Geldin mi? Gel gel lan buraya gel. Gel gel. Gel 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 gel.
Ben taşlarım. Tamam.
Lan. Gel buraya. Buraya gel. Lan. Oğlum.
Ben biliyorum.
Gel buraya gel. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel.
Ne güzel bir ev yapmışsın ya.
Oğlum gel buraya geç. İçeri geç. Geç çabuk. Hı.
Abi bu nasıl bir ev?
Tamam.
Oğlum bu bizim kırdıklarımız neye gidiyor ya?
Kayboluyor.
Niye?
Çünkü taş yapamazsın.
Aha bu da lan gitti.
Ama çimen değil.
Sana mı gitti lan?
Yok bana gitmiyor.
Oğlum sen niye insanı deli ediyorsun? Gel buraya. Buraya gel.
Baba ben öldüm.
Oğlum ben sana çıkma demiyor muyum ya?
Tamam şimdi götürüm diyorum. Lan.
Ana taş yok. Taş gelmiyor.
İşte o.
Niye? Şimdi gündüz oldu.
Ben gideceğim koyun toplamaya.
Oğlum taş ne taş? Taş. Taş niye gelmiyor lan?
Ben nereden bileyim taşı?
Lan! Oyun bug'a mı girdi? Ne oldu lan?
O taşlardan değil abi, taşlardan değil.
Lan taş işte, taş kırılınca geliyor işte. Niye gelmiyor bu?
Senin kafanı sikeyim.
Ben nereden bileyim, yok işte. Ben kırmızı.
Ağaç mı diksek lan? Belki elma çıkar. Neşe ağacı, neşe fidanıymış lan bu. Bir şey olmaz, dik çıkar.
Bak. Ben koyun toplamaya gidiyorum abi.
Oğlum bu niye böyle lan? Kırık taştan bir tane lan taş. Taş lazım lan, taş taş. Ana gitti, o da gitti. Ha geldi. Oğlum niye gelmiyor taş? Arkadaşlar dünyanın taşını kırıyorum. Taş gelmiyor, ben anlamadım. Niye böyle böyle? Geri çık yapacağız. Çıkalım. Lan niye taş gelmiyor ben?
Senin kafanı sikeyim.
Ya.
Anlamıyorum. Niye gelmiyor bu taş?
Çünkü o taşlar.
Lan taş tamam hadi taş. Bu da gelmiyor bak. Bu toprak bile gelmiyor.
Abi o taş başka.
Ha, toprak geldi.
Abi o taş başka. O başka.
Aa geldi, düştü.
Tam o başka.
Taş gelmiyor. Yok oğlum taşın da gelmesi lazım.
Yok o başka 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 başka. Sen yaptın anlamıyor musun? Taş değil.
Sinirim bozuldu ya. Hem bu video çok uzun oldu.
Dur bir.
Hem de taş da gelmiyor.
Dur dur dur.
Taş yok.
Ama bana.
Bir şey yok.
Bana. Aa!
Buldum mu lan taş? Aha kömür lan. Kömür topla lan bakayım. Evet arkadaşlar şu an Kadir kömür topluyor.
Topla topla topla. Kömür de lazım çünkü arkadaşlar. Arkadaşlar oyunda bir sıkıntılık var. Niye düşmüyor? Biz kırdığımız şey düşmüyor. Sadece toprak düşüyor. Toprak düşüyor. Video zaten çok uzun. Evet arkadaşlar. Video çok uzun oldu. Hem yani taş gelmiyor. Taş lazım. Kırık taş. Ocak yapacağız. Kömür de gelmiyor. Kömür ocak yaptık diyelim. Kömür olmayınca nasıl yemek pişireceğiz işte. Sıkıntılık var bir işte.
Kömürsüz yapamayız ki.
Kömürsüz olmuyor oğlum. Kömür olmadan nasıl pişireceğiz? Her neyse. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese bye bye. Olmadı lan. Tekrar. Bye bye.